Herkese yeni videodan merhaba efendim. Neredeyiz? Garajdayız. Birazdan çıkacağız. İşteyiz yani, öyle diyelim. Hanımlar e, parka gittiler. Çıkacağım şöyle, şehrin içinde bizim Şevçenko Parkı var büyük. Oraya gideceğiz. Bakalım kızlar orada. Onlarla buluşalım. Bu arada dedim böyle bir çekim vlog gibi bir şey olsun falan. Bakalım ne yapıyor bizimkiler. Luna Park'talarmış. Hava bugün çok güzel. yirmi üç yirmi dört derece. Ekim'in ortasına geliyoruz. Ama Ekim böyle oluyor burada. Bir sıcak bir soğuk. Tam böyle hastalık havaları dediğimiz havalarda. Neyse hadi yola çıkalım bakalım. Evet, Köfte Bey'i gezdirdik. Şimdi mamasını verdik. Yerine koyalım. Garajı kapatalım ve yola çıkalım. Böyle. Bu da evi arkadaşım. Evet Köfte, hadi afiyet olsun. Araba da leş gibi. Ama hiç şimdi şey yapamayacağım. Yıkamayla uğraşamayacağım. Evet, devam. Evet. Fabrikadan çıkıyoruz. Yolumuza. Evet, bu şehir merkezi yolumuz. Buradan altı buçuk kilometre falan şehir merkezi. Bu şarkılar umarım duyulmuyordur ya. Telif melif zımbırtılar var. Gerçi paramı kazanıyoruz videoda. Çal. İlk defa vlog çekiyorum. Çok heyecanlıyım ya. Valla. Umarım güzel şeyler çıkar. Bir tane Golf dört var. Cayır cayır geliyor. Mesela ben böyle yapanlara hiç uğraşmıyorum biliyor musun? Bir ara böyle önceden böyle basıyordum falan filan, bir şeyler yapıyordum. Gaza geliyordum da. Şimdi hiç umurumda değil. Belki yaşın verdiği şey veya artık o sorumluluklardan dolayı olabilir. Böyle bırakıyorum abi, git. Geç git ya. Sal beni. Ben sakin sakin gidiyorum yani. Benzincimiz Okko. Bu arada Okko'yu size şöyle söyleyeyim. Çok problem yaşıyor insanlar. Ukrayna firması Okko. Ee, benzini mesela doksan beş oktan diye alıyorsun. İçinde doksan iki varsa şükret falan diyorlar. Bu savaş başladıktan sonra böyle oldu. Ben de problem yaşadım. Kardeşim de problem yaşadı. Birçok tanıdığımız eşimiz, dostumuzdan da duyduk bu Okko'nun benziniyle ilgili. Ben artık oradan almıyorum bu arada Okko'dan. Ben yakın diye hep oradan çıkıp alıyordum ama şimdi U P G var. Ee, orada yüz oktan var. Orada da yüz oktan alıyorsun. Burada deremiz var şöyle. Gerçi kışın dolar. yüz oktan alıyorsun. doksan fişte, yani verdiği fişte doksan sekiz oktan yazıyor. O da bir kandırmacı ama yine en azından doksan sekiz. Hadi en kötü ihtimal doksan beştir herhalde içindeki. Çünkü katakulle iş çok oluyor. Ben de bilemiyorum. Veya Shell'e gidiyorum. Hani Shell kurumsal firma büyük. Onda da yapmazlar. Türkiye'de Ee, Bulgaristan'a çıkarken bir Shell var. Böyle kenarda Kapıkule'ye gelirken. Ke-, yani oradan geçen herkes görmüştür. Orada da bence bir şey mi katıyorlar, su mu katıyorlar bilmiyorum. Orada da çok problem yaşıyorlarmış. Çünkü adam artık hani gurbetçi, plaka yabancı, dolduruyor çıkmadan Türkiye'de ucuz diye. Bu arada benzin Ukrayna'da pahalı Türkiye'de. Neyse, orada dolduruyor çıkıyor. Zaten adam umurunda değil ki. Adam Kapıkule'den çıkacak gidecek. Kime neye şikayet etsin? Nasıl geri dönsün? Nasıl uğraşsın seninle ya? Adamın o yüzden bunun düş-, böyle düşündükleri için muhtemelen çakıyorlar geçiyorlar gurbetçilere. Birkaç kişi böyle problem ben de duydum çevremdeki insanlardan. Veya en kötü ihtimal yani çıkışta almak için, e, ucuza gelsin diye herkesin derdi var zaten böyle. En kötü ihtimal bir yarım depo, çeyrek deponuz olsun ki üstüne koyun, en azından iyi benzinle karışsın. Böyle bir fikir. Tabii ki hiç almamak daha iyi ama gerekirse on dolar fazla ver, git, e, başka bir yerden al. Yani yurt dışına çıkınca al artık. Veya tam Kapıkule sınırına kadar zorlamayın abi. Ne bileyim yani İstanbul'dan alın veya aşağıdan geliyorsanız Çanakkale Köprüyü falan geçince o Keşan taraflarında falan alın benzini, doldurun. Öyle geçin yani. Ben Keşan yolu işte Yeni Köprü, Çanakkale aşağı hep Bodrum'a gittiğim için öyle kullanıyorum yol olarak. İstanbul'dan gelenler İstanbul'dan sonra işte Tekirdağ falan o civarlarda bir yerlerde bence fullesin deposunu. Çünkü gerçekten Bulgaristan Kapıkule'ye çıkarken benzincilerin çoğunda katakulle var abi. Hani Shellmel diyorsun, işte şey diyorsun, kurumsal firma diyorsun ama sonuçta Shell de olsa Türkiye'deki Shell'in sahibi, yani o bir bayilik gibi, adam Türk sonuçta, her şey yapabilir. Evet, şikayetler alsa, bu şey olsa belki Shell, e, ismi hakkını alır ondan ama kimse uğraşmıyor. Çünkü uğraşamıyor. Adam oradan aldıktan yarım saat sonra kapıdan çıkıyor gidiyor. Geri mi dönecek yani? Böyle problemler var. Bunları çok duydum. Şimdi belki duymamışsınızdır ama böyle şeyler gerçekten var. Yaşadık yani. Çok yakınlarımızdan falan gördük. Adam deposunu fullemiş, çıkmış kapıdan, ne kapısı ya? Arada tampon bölgede, yani iki ülke arasında araba stop ediyor, kalıyor. Ve bu araba da yeni B M W yedi kasa. Stop ediyor, kalıyor. Yaklaşık yarım saat kırk dakika araba çalışmıyor. Sonra çalışıyor. Sonra çalıştıktan sonra gidiyor. Ama böyle tekleme gibi problemleri oluyor falan filan arabanın. Sonra işte başka bir benzinciden benzin alıyor. Tekrar dolduruyor falan. Araba kendine geliyor. Yani böyle garip garip şeyler oluyor.
O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Gurbetçilere buradan sesleniyorum. Kapıkule'ye yaklaşırken benzin mümkünse almayın abi. Almayın. Bu ne? Bu arada şehir merkezine geldim. Burası tiyatro, yani opera binası. Tiyatro ve etkinliklerin olduğu yer. İlerisi, ya burası şehir merkezi diyebiliriz artık. Şurada Nadia Otelimiz var büyük. Falan filan. Şöyle. Bir de bakın şurada yeni kasa elektrikli araç I D dört var. Şu sağdaki geliyor, geçiyor şu. Bunlara böyle bazen çok yükseliyorum ya. Yani elektrikli araç konusunda daha erken olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir beş on sene sonra minimum beş yedi öyle düşünüyorum. Yani belli bir zaman sonra elektrikli aracı herhalde geçeceğiz gibi ama ben bilmiyorum ya. Yani benzinli araçtan rafineler falan benzin dünyada kalmayana kadar herhalde binerim ya. Vazgeçemeyeceğim gibi. Yani çok yakında olacakmış gibi bunlar hissediyorum. Çünkü teknoloji çok çabuk ilerliyor ve az kaldı düşünüyorum ya. Hani ömrümüz yetmez falan diyorduk ama biz bu günleri göreceğiz herhalde. Yani elektrikli araçlara bineceğiz gibime geliyor. Bazen böyle yükseliyorum işte, böyle bir elektrikli araç alayım falan filan. İşte Tesla, Mesla neyse, Volkswagen'in var, I D dördü falan benim çok hoşuma gidiyor. Tam aile aracı tipinde böyle. Bir de o kadar böyle iğrenç gözükmelerine rağmen de hızlılar ya. Ben Tesla'nın görüntüsünü falan sevmiyorum abi. Bence iğrenç, iğrenç bir araba yani. Yani çok sade düz, evet amacına uygun, okey eyvallah. Okey, ekonomik tamam, o da güzel, sade şık. Ama ben dizaynını falan beğenmiyorum abi. Yani Tesla hoşuma gitmiyor. I D dört bir nevi biraz daha böyle araba gibi duruyor en azından Tesla'ya göre bakınca. Tesla böyle çok ne bileyim kartonla çizip şey yapmışsın gibi böyle çok boş geliyor gözüme. Neyse. Gücümüz yettiğince benzinli araçlara binmeye devam. Yani nasıl vazgeçersin abi ya? Şimdi Tesla'ya biniyorsun. Evet ondan daha ivmeli, böyle hızlı gidiyor. Okey ama bir şey eksik değil mi ya? Bana öyle geliyor abi, bilmiyorum. Bir şey bir şey yetmiyor yani, anladın mı o arabaya? Böyle vzzz diye böyle gidiyor falan. Şimdi şey ne o? Hoparlör koymuşlar. Şey motor egzoz sesi falan veriyor ya. Ama biliyorsun abi fake olduğunu biliyorsun yani. Nasıl onun aynı keyif alabilirsin ki? Alamazsın. Abi sevmiyorum ya. Trafik gerçekten sevmiyorum abi. Bizim bu şehir üç yüz bin kişilik falan bir şehirdi. Şu an oldu bu savaştan sonra bir milyon plus belki, bilmiyorum yani. Trafiğe bak abi. Yeşil yanıyor. İki kere yeşil yandı. Kırmızıya döndü. Hala aynı yerdeyiz. Abi savaş falan var diyorlar ama her yer inşaat.
Göstereyim size şöyle. Tam şehir merkezinden değil, biraz arkalardan kaçacağım çünkü gerçekten çok trafik var yani. Bak mesela yeni kasa S Q beş. Daha neler neler ya. Bak burada görmediğin kadar Tesla'yı burada görebilirsin. Yani Ukrayna deyip de geçmeyin. Vallahi bizden çok daha iyi durumlar. Ve bu ülke savaşta ya. Gerçekten yani. Ya şöyle bir bakıyorsun etrafına falan. Yani böyle eski püskü araba falan görmek zaten çok, yani var tabii Ladalar madalar da ama bizden çok daha iyiler abi. Bizde herkes Clio Egea, başka araba yok. Ben gittim gördüm yani. Gerçekten Clio Egea işte hep bu tarzda arabalarla her yer dolu. Başka araba yok yani. Megane. Sanki anlaşmalılarmış gibi herkes aynı. Bir de arabaların çoğu beyaz. <laughs> Kiralık belki hepsi, bilmiyorum ki. İnşaat. İnşaat. Yeni bina. Yani böyle Sovyetlerden falan kalma, bu da Sovyetlerden değil de öyle eski bina artık yok gibi bir şey yani. Mesela şu elektrikli Golf yedi, yedi buçuk. Yani Türkiye'de mesela bunları göremiyoruz. Ve bu Golf yedi buçuk elektrikli hani en basit, en ulaşılabilir araçlardan falan biri yani on beş bin euroya falan alıyorsun arabayı, öyle diyeyim yani. Bak mesela elektrikli Audi geçti. Yani nereden buluyorsunuz parayı? Tamam vergi bilmem ne az, tamam okey de bence burada <laughs> millet biraz da fazla çalıyor yani. Ama en azından devlet kendine çalmıyor yani. Burada herkes çalıyor. Daha da güzel. Herkes mutlu yani, anladın mı? Hani benim de var, senin de var, herkesin var. Bizim orada sadece bir, bir, bir kısım çalıyor abi. Hepsi kendine. Doymuyorlar daha satayım. Dağıtın millete, hep beraber çalın ya. Şu işi halledemeyiz. Vallahi daha çok oy alırsınız. Ömür boyu kalırsınız başta. Dağıtın abi. Herkese dağıtın. Bir daha bir şey. Station Wagon burada çok var bak. Öndeki şu Station Wagon, şu Station Wagon. Yani Station Wagon'u sevin abi. Gerçekten güzel Station Wagon ya. Mantıklı değil mi yani? Şurası Velmark. Eskiden Kişenya'ydı. Bizim Ivano Frankivsk'in ilk süpermarketlerinden falan biridir herhalde. Şu. Yani on beş yıl önce de aynı buradaydı bu şekilde. Mesela burada böyle yayaları durup yol veriyorsun abi. Evet. Teşekkür edebilirsiniz. Geçin bakalım. Buradan sağa döneceğiz. Buradan da teyze geçiyor. Buna da yaya veriyoruz. Abi yemin ediyorum bak. Türkiye'yiz, Türkiye'yiz diye atıp tutuyoruz. Şu işi bile beceremiyoruz ya. Şuradan geri şöyle gideyim. Burası ekmek fabrikası. Bak her şeyi tanıtıyorum.
Mesela buradan böyle çıkmak için çok bekleseydim birisi durup kesinlikle yol falan veriyor. Hani görüyor senin beklediğini, çık diyor falan. <laughs> Ve birbirine yüzde doksan insan yol veriyor ve yüzde doksan da teşekkür ediyor birbirine. Dörtlüleri böyle yakarak şuradan çık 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 falan. Hemen teşekkürler. Bu sol tarafta Mangal Time var. Sahibi Azeri, iyidir ha. Hani yolunuz düşerse bir deneyin derim yani. İşte köfte möfte bilmem ne döner. Burası. Oh, iyi de koktu. Mangal Times. Türkiye yayık ayran falan var. Hakikaten şaka yapmıyorum. Güzel yani. Yiyebilirsiniz. Mesela şurada ne var? Dodge. Charger. Zaten Amerikanlar burada acayip çoğaldı. Dodge'lar, Mustang'ler, işte Camaro'lar falan filan. Ya akşam oldu, hava karardı. Ben hala kızıma gidemedim ya. Öf. Vallahi şu trafik iş işe giderken işten çıkıştaki şu trafik var ya, gerçekten zaman kaybından başka bir şey değil ya. Zaman kaybı abi. Gereksiz. Geldik sayılır. Burası park. İşte göl möl falan, gölet, ördekler. Büyük bir park bayağı sağ taraf. Sol taraf da bir park. Burada da göl var. Bu taraf aslında göl diye geçiyor. Bu taraf park diye geçiyor. Böyle. Şöyle göl aşağısı. Bu tarafta park. Böyle bayağı ormanlık, yeşillik bir yer. Hanımın demesine göre eğer yanlış anlamadıysam arabası şurada bir yerde. Nerede? Aha, gördüm. Ana. Zabadanak koymuş. Zabadanak. Bu çocuğu da tanıyorum. Kahveci. Çekecektim, çekemedim ya. Cinsinin adını da unuttum. Ne kadar tatlısın sen. Neyse, parkın içine geldik. Arabayı park ettik. <sighs> İnelim bakalım bizim hatunlar nerede? Şurada bir yer var. Mesela burası benim çok hoşuma gidiyor.
Evet, parka geldik, yürüyoruz. Demin bahsettiğim köpek şu. Mesela o kahveci çocuğu tanıyorum ben minibüsteki. Ama tanıdıklarım bazen böyle görmemezlikten geliyorum acelem olduğu zaman. Ve sonra da üzülüyorum ya, keşke bir selam verseydik diye, ama dönüşte selam vereceğim. Böyle görmüyormuş gibi falan yapıyorum. Bu huyumu da hiç sevmiyorum. Evet. Güneş battı. Biz daha anca geldik. Benim şimdi fıstık görünce tabii koşar muhtemelen bana. Ama geç kaldık. Kötü oldu. Ama burada sanırım köpekler birbiriyle tanışıyor. <laughs> Şöyle bir alan. Burada işte böyle etkinlikler, seminerler, bazen konser falan oluyor. Uf. Koştur koştur. Bizim Ivano-Frankivsk şehrimiz gerçekten güzel ya. Şurada şöyle bir gölümüz var. Şurada gölün devamı. Böyle bayağı bir gidiyor parkın sonuna kadar. Kuğular falan. Şurada bir durayım. Görüyor musunuz kuğuları, ördekler? Şu gördüğünüz küçük küçük hepsi ördek. Şimdi çocuk parkına doğru koşacağım. Ağacı oymuşlar. Şöyle güzel bir şey. Burası biraz korkunç duruyor ama. Sanata saygı. Böyle eski bir Luna Park burası. Ama hala aktif. Evet. Mükemmel bir roller coaster. Şimdi bakalım bizimki nerede? Ay şunu bir görün. Rengarenkti bu, sarı kırmızıya boyamışlar. Doğru tercih. Evet. Bizimkinin arabası ve motoru. Lina. Allah geliyor. Baba. Keyfi yerinde ha? Sen nasıl iniyorsun oradan ya? Babiş. Ne yapıyorsun babiş? Ay. Ne yaptın sen bugün, oynadın mı? Evet, böyle bir oda var hemen parkın yanında. Çocuklar altını değiştirsin diye. Çok iyi. Evet. Nesrin Hanım. Akşam oldu. Hava karardı. Çıkıyoruz parktan. Evet, şu duyulan ses savaş uçağı sesi. Savaş uçakları kalktı yine. Malum savaştayız. Yoksa hava sahası açık değil. iki bin yirmi üç Ekim ayında olmamıza rağmen Şubat'ta iki sene olacak savaş başlayalı. Ama Henüz bir gelişme yok. Devam çatışmaya. Artık insanlar alıştı savaşla yaşamaya. Pandemi, savaş derken. Yani bu ülke yaklaşık dört beş senedir on ikiden sonra, on on ikiden sonra sabahlara kadar dışarı çıkma yasayla yaşıyorlar. <laughs> Alıştık. Şu an tam şehir merkezindeyiz diyebilirim. Hatta şurada bir park da var, bir konser var. Ses duyuyor musun? Hanım aradığı için videoyu kesmek zorunda kaldık. Ee, plan değişmiş. Restorana gidiyormuşuz. Bak. Evet, ani bir kararla restorana geldik. Yemek yiyeceğiz. Değil mi Lina? Daha yemek bitmedi ama kürdan şimdi değil, yemekten sonra. Bir de hiç sana göre bir şey değil, batıracaksın. Hmm. Neyse, bize afiyet olsun. Görüşürüz.